Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde Muradiye Camii'nin yanında bulunan ve İzmir Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne bağlı tarihi dükkanların kira fiyatlarına zam yapıldı. Yapılan zamların %310 ile 320 oranında olduğunu söyleyen esnaf, devlet yetkililerine seslenerek zamların gözden geçirilmesi için çağrıda bulundu.
Kiralarımız yaklaşık %310-320 bandında zamlandı. Buradaki esnafın hali ortada belli. Çok fazla kazancı olan bir esnaf değil buradaki esnaf. Bu kadar yüksek miktarlarda kira artışını biz beklemiyorduk. Bununla ilgili devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Vakıf dükkanlarının da biraz daha böyle uygun fiyatlı olmasını bekliyorduk. Bizi şaşırtan bir artış oldu bu.
Biz burada 1976'dan beri ben kiracıyım. En yüksek kira bedelini daha yeni gördük biz. Bu sene de bu %300 artmalarının bizlere çok kötü geldiğini ve anahtarları teslim etmek zorunda kalacağımızı belirtirim. Ben yorgancıyım burada. 8 saat sürüyor bir yorganın dikimi. 300 lira, 350 lira para alıyoruz. 350 lira parayla ben bu dükkan kirasını ödemem mümkün değil.
Çok fahiş bir artış oldu yani. Öyle belirli bir zaten hareket yok. Zaten çoğu mekanlar depo. O açıdan yani bir hareket olmadığı için bazen caddeden insan geçmiyor. Devletin de açıkladığı %25 bir zam farkı söylemişlerdi. Yani eğer belirli bir şekilde buna uyulursa, buna illaki %25 olmayabilir, %30 da olabilir falan. Yani kendileri bir ayarlama yaparlarsa çok iyi olur yani. Bu biraz fahiş oldu.
Ben de 3 yıldır burada kiracıyım. İlk yıl 280 lira kirayla başladım. İkinci yılda 580 lira oldu. Bu üçüncü yılımız 2500 lira olarak kira bedeli belirlendi. Söylenilen kira bedeli bizim için çok yüksek. Ben de aynı komşularıma katılıyorum ve hani kurumun bize bu konuda destek olmasını istiyorum. Aynı şekilde biz de nasıl halka %25 olarak kira artış bedeli belirlendiyse biz de kendi açımızdan aynı şekilde artış bedelinin o şekilde belirlenmesini istiyoruz.